İçinde bulunduğumuz Muharrem ayı dolayısıyla çeşitli kurum ve kuruluşlar aşure ikramlarında bulunuyorlar. Kocaeli Pazarcılar Odası Perşembe Pazarı esnafına ve vatandaşları tek tek ziyaret edip aşure ikramında bulundu. AK Parti İlçe Başkanı Halil Dokuzlar, Pazarcı Odası Başkanı Ramazan Kumsar, Kocaeli Fırıncılar Odası Başkanı Ali Sarı, aşure ayı olması nedeniyle bu ikramın anlamlı olduğunu ifade ettiler.
Olarak bugün Pazarcılar Odamızın gerçekleştirmiş olduğu aşure programına destek verdik biz de. Sağ olsun bizleri davet etti. Biliyorsunuz ki aşure birleştirici bir güçtür. E, milli birliğimizin bir sembolüdür. Dolayısıyla da e, bu tarz programlar e, yapılmalı. Biz de e, bir kardeşler olarak her zaman yanlarında ol- olacağımıza dair sözler söz verdik. Muharrem ayı e, birçok geçmişte birçok hadisenin yaşandığı e, kutsal zamanların geçirildiği bir tarih. E, biliyorsunuz Nuh'un gemisinin oturması, Hazreti Adem'in cennetten yeryüzüne indiği gün olarak kabul edilir. Ama en önemlisi de Peygamber Efendimizin en kıymetlisi Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit olduğu gündür.
E, ben buradan bir aslında güzel bir mesaj vermek istiyorum. Pazarlar günlük taze ürünlerin satıldığı yerlerdir. Tüm Kocaeli halkını e, pazarlara davet ediyorum.
Kapalı pazar yeri sorunu var birkaç yerde. Ne yaptın başkanım?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, Allah nasip ederse Seka Park'a bir pazar yapacağız. Tahir Başkanımız, Allah razı olsun.
Uzun yıllar var ama sana nasip olacak galiba.
Evet inşallah e, şu an Seka Devlet Hastanesi'nin arka tarafında, Ümmet Camii'nin arka tarafına hem Yeni Doğan hem Kozluk pazarımızı oraya taşıyacağız. Ama maalesef biliyorsunuz İzmit'te bulunan bir pazarımız daha var, Yahya Kaptan. Mücadele ediyoruz. Belediye başkanı daha önce de söylemişti, işte biz bu pazarı yapacaktık ama yapamadık. İşte buraya tramvay, e, metro durağı gelecek. Metro durağı da kalktı. Ben buradan Fatma Başkan'a tekrardan seslenmek istiyorum. E, alan boş. Daha önce metroyu sorun gö- gösteriyordunuz. Şu an metro da yok. Buyurun yapın. Bekliyoruz.
Verilen söz tutulsun diyorsunuz.
Evet, altı yıldan beri zaten bir tane çivi çakılmadı. Hiçbir şey de yapılmadı. Ee, biz Fatma Başkan'ın Yahya Kaptan pazarını inşallah yapacağını ümit ediyoruz. Ama yap, yapmazsa da e, bundan sonra da e, sert eylemlerimiz devam edecek.
Anladım. Aşure ayın mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Mübarek bir gün. Biz de e, Kocaeli Pazarcı Odası'nın e, aşure dağıtımına destek amaçlı, kardeşimize destek olsun diye buradayız. E, başkanı ve yönetimini bu aşure programından dolayı tebrik ediyorum. Güzel bir paylaşım oldu. Biz de yanlarında olduk. Onun için buradayız.